Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız videoların altına yorum olarak Ziya Selçuk istifa ediyor haberleri var, doğru mu değil mi diye bizlere herkes sordu neredeyse. Birçok bununla alakalı yorum aldık. Biz de sizlere bunun videosunu yapalım dedik ve şöyle bir açıklama geldi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, birazdan açıklayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Ziya Selçuk hakkında istifa iddialarına Milli Eğitim Bakanlığı'ndan jet yalanlama itibarı etmeyiniz açıklaması geldi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve hesaplarını Instagram'dan takip etmiyor olması istifa mı ediyor iddialarını gündeme getirirken bakanlık açıklamada bulundu. İddiaların asılsız olduğu vurgulanırken bakanlığımız tarafından paylaşılmayan içeriklere itibar etmeyiniz denildi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Sosyal medyada yayılan bir görselde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un Instagram hesabından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve hesaplarını takipten çıkardığı iddia edildi. Milli Eğitim Bakanlığı ise resmi sayfasından bununla alakalı hemen bir açıklama yaptı. Lütfen bakanlığımızın resmi iletişim kanalları tarafından paylaşılmayan içeriklere itibar etmeyiniz dedi. İstifa mı ediyor sorusu üzerine Milli Eğitim Bakanlığı Twitter hesabından açıklamayı yaptı ve resmi hesabından da bununla alakalı açıklama yaptı. Ardından öte yandan istifa iddiaları sosyal medyada en çok konuşulan konular arasına girdi. Kullanıcılar hashtag Ziya Selçuk'la devam başlığı altından bakana destek paylaşımları yaptı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.